Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okumaları serimizin 53. bölümünün 8. videosuyla sizlerle birlikteyim. Hatırlayacağınız üzere 7. videomuzda Hüseyin Rauf'un İsmet Paşa'ya yazdığı bir yazıya başlamış idik ve tam olarak şu noktada kalmış idik. İlan buyurmanız bildirilmişti şeklinde ve hemen kaldığımız yerden devam edelim. Hükümetin ve meclisin iş bu nikatı nazarında, yani bu noktayı nazarlarında ya da bakış açılarında hiçbir tebdil olmadığı bugünkü meclis celseyi, şurayı temiz göstereyim. Meclis celseyi hafiyesinde, yani meclis gizli oturumunda cereyan eden müzakeratta da anlaşıldı. Geç gelen bu telgrafınızı yarın heyet-i vekileye arz eder. Tahavvül olursa, yani değişiklik olursa acilen Bükreş'e yazarım. Yazan kişi Hüseyin Rauf ve şöyle bir tarih de mevcut. Fi 7-2-39, yani 7 Şubat 1923. Ve alt kısımda da şöyle bir yazı var. Onu da hemen hızlıca okuyalım. Gazi Paşa'ya. Burada Gazi Paşa'dan kastı tabii ki Mustafa Kemal Paşa. Ve şu ikinci madde olarak tanımlanmış. Bugün heyet-i vekilede görüşüldü. İsmet Paşa Hazretlerinin seyahate devam ile Ankara'ya avdetleri faydalı görüldü efendim. Yine yazan kişi Hüseyin Rauf dedik ve belgemiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.